İnşaat sektöründeki araştırmalarımızı bir türlü sonlandırmayacağız değerli seyircilerimiz. Şimdi yeniden önemli bir inşaat firmasına gidiyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şu an sizlere Bursa Nilüfer'den seslenmekteyiz. Tosunoğlu İnşaat ve Gayrimenkul'ün konu olduk. Yanımızda firma sahibi Şenol Bey bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Şenol Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Sizlere sormalı.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Şenol Bey, burada verilen hizmetlerinize, bu sektör olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekran başındaki değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Şenol Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz?
İsmim Şenol Tosun. 1975 Bursa doğumluyum.
Evet.
2011 yılından beri bu sektörde hizmet veriyoruz.
Evet.
Yaklaşık işte 5 yıl bitti. 6. yılımıza giriyoruz.
Hı hı. Tosunoğlu,
Tosunoğlu Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanıyım bu arada. Ekip arkadaşlarımızla beraber sektörde hizmet veriyoruz.
burada verilen hizmetler nelerdir? İşletmenizin faaliyet alanları. Biraz açabilir miyiz değerli izleyicilerimize?
Faaliyet alanlarımız daire alım satımı, kiralama, yatırımcıların arazi öncelikle fazlalığımız var. Yani araziye daha çok yatırımcıları teşvik ediyoruz.
Evet.
Çünkü biliyorsunuz ki sektörde toprak kazandırıyor.
Kesinlikle.
Ama malumdur ki ülkenin ekonomik şartları bugünlerde piyasada kırıklık var diyelim, bir durgunluk var.
Evet. Evet.
Ama tabii böyle gitmeyecek.
Muhakkak bir yerde düzelecek tabii ki.
Sonuç itibariyle düzelecek.
Evet. Efendim, bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Kriterleriniz nelerdir Şenol Bey?
Yani nelere dikkat ediyoruz? Öncelikle bizim işimiz güvene dayalı.
Evet.
Müşteriyle diyaloglarımız çok sağlamdır. Arkadaşlarımız gerekli özeni gösterirler. Müşteriye karşı saygılıyızdır. Bunun yanında biz doğru yatırım yaptırıp müşterinin de devamından bizi tercih etmesini istiyoruz. Bunu da gerçekleştiriyoruz. Çok şükür halimize.
Evet. Siz tabii doğma büyüme buralısınız.
Evet.
Bölgeye çok hakimsiniz. Evet. İnsanlar sizi, köklü bir aileden geldiğiniz için de insanlar sizi tanıyorlar, biliyorlar. Referanslarınız çok kuvvetli.
Yaşımız 42. Burada doğduk, burada büyüdük.
Evet.
Onun için Bursa'da bir çevremiz var. Bursa bizi iyi tanır.
Evet.
Sağ olsunlar. Bir saygınlığımız var. Bu saygınlığı yitirmeden ticaretimizde Bu doğrultuda yapıyoruz çok şükür.
Evet. Allah bozmasın diyelim efendim. Şimdi Şenol Bey, bölgede ve sektörde yalnız değilsiniz. Sizler gibi faaliyet gösteren, hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme bulunmakta.
Evet.
Ben özellikle şunu sormak istiyorum. Neden insanlar sizi tercih etmeli? Sizi diğerlerinden ayıran en büyük, en önemli özellikler nelerdir efendim?
Şimdi arkadaşlar açısından da diğer firmalar açısından emlakçı arkadaşlar ve gayrimenkulcü arkadaşlar adına onları şey yapmayalım. Yani herkesin bir çizgisi var.
Muhakkak.
Yani bizim ilkemiz dürüst, çalışkan bir kişiliğe sahibiz.
Evet.
Onun için diğer firmaların da herkesin bir yoğurt yiyişi vardır diyelim ticarette.
Evet.
Bizim yoğurt yiyişimizde biz netizdir, net konuşuruz. Ticaretimizi net yaparız. Tabii ki yani diğer firmalarda kendine göre herkesin bir çalışma prensibi vardır. Bizde şu var, biz pazar günleri daha hizmet veriyoruz. Sektörümüzde gayrimenkul sektöründe pazar günü hizmet veren firma sayısı azdır. Onun için biz pazar günü öğlenden itibaren yine akşam saatlerine kadar gelen müşterilerimize hizmetimizi sunuyoruz.
Hizmet vermektesiniz. Şimdi efendim 6 yıldır bu sektörün içindesiniz.
Evet.
Yapmış olduğunuz bu kaliteli hizmetlerinizle de şu an bölgede sektörün en iyilerinden biri diyebiliriz sizin için. Ben biraz da ileriye yönelik plan ve projelerinizden söz etmenizi isteyeceğim. Neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz nelerdir Şenol Bey?
Tabii ki ekip arkadaşlarımızı biraz çoğaltmamız gerekiyor. Ürün çoğaldıkça ekibin çoğalması gerekiyor.
Evet.
Bir de şu var, yani biz yatırımcıyı her zaman daireye değil de araziye teşvik etmek istiyoruz. Çünkü toprak kazandırır. Topraktan geldik, toprağa gideceğiz.
Evet.
Ama kazandıran bu sektörde maalesef ki toprak. Daire bir yere kadar. Zaten akıllı yatırımcı daire yatırımı yapmaz. Ya işte dükkan alır, ya fabrika alır veya araziye yatırır. Ama araziye yapılan yatırım sonuçta kat kat karşılığını görüyor.
Evet. Efendim son olarak ben yatırımcılara tavsiyelerinizi alacağım tekrardan. Buradan izleyicilerimize, tüm Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz?
Öncelikle bir hafta içinde iki tane olay yaşadık.
Evet, üzücü olaylarla karşı karşıya.
Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Artık bunların son bulmasını devlet büyüklerimizden rica ediyorum. Her zaman diyoruz intikam intikam da yani alınacaksa alınsın intikam. Bu işin önü kapansın.
Artık bıçak kemiğe dayandı.
Çocuklar bedavaya bedavaya ölüyorlar. 20 yaşında herkesin evladı var. Bizler de askerlik yaptık.
Evet.
Sektördeki arkadaşlara, bizle beraber bu işi yapan arkadaşlara hayırlı işler diliyorum. İnşallah herkesin işi iyi olur. Allah başımızdan Devlet büyüklerimizi eksik etmesin. Vatanımıza zeval vermesin. Bununla beraber de tabii ki yatırımcıyı az önceki sözümde de belirttiğim gibi toprağa yatırım yapmayı davet ediyorum.
Siz özellikle toprağa, araziye yatırım yapmalarına davet ediyorsunuz.
Evet, arazi.
Evet. Efendim bizleri burada ağırladınız, bizleri misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Sizlere çok teşekkür ederim.
Bu keyifli sohbet için ayrıca teşekkür ediyoruz ve hizmetlerinizin, başarılarınızın devamını diliyoruz Şenol Bey.
Sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok sağ olun efendim.
Sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Bursa Nilüfer'den ve sektörün en iyisi Tosunoğlu İnşaat Gayrimenkul'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.